Herkese merhabalar. otuz gün boyunca yaptığım yemekleri paylaşıyorum serisi başlatıyorum. Bugün birinci gün menümüzde somon, erişte, patates ve salata var. Ben bu şekilde somonları minik küp şeklinde doğruyorum önce. Bütün de pişirebilirsiniz tabii ki ama bu şekilde daha çok seviyoruz. Böyle küp küp doğruyorum. Doğradıktan sonra biraz zeytinyağı ve tuz ekliyorum. Bunun üzerine eklediğim sosu ben daha sonra pişirdikten sonra ekliyorum. Bence öyle daha güzel oluyor. Bu şekilde tuzu ve zeytinyağı ekleyip böyle her yerine gelecek şekilde karıştırıyorum. Yanına yine aynı şekilde küp küp doğradığım patatesleri ekleyeceğim. Önce patatesleri doğruyorum bu şekilde. Daha sonra patatesleri doğradıktan sonra üzerine baharat ilave ediyoruz. İstediğinizi ekleyebilirsiniz. Kırmızı biber, kırmızı toz biber, tuz ve zeytinyağı ekliyorum ben. Üzerine köri de ekleyebilirsiniz. Gerçekten o şekilde de çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi zeytinyağını ekleyip tuzunu ve baharatlarını ekledikten sonra da patatesleri karıştırıyoruz. Bu arada patatesi ve somonu fırında yapacağım. Fırında yüz seksen derecede yaklaşık yarım saat, yani otuz beş dakikaya yakın pişirseniz yeterli olur. Bu şekilde doğradığım somonları yayıyorum iyi pişsin diye. Gördüğünüz gibi. E, fırında tabii ki patatesle somon çok sağlıklı bir öğün biliyorsunuz ki. E, patatesleri de bir fırın tepsisine koyduktan sonra bunları fırına gönderiyoruz. yüz seksen derece yarım saat pişmesi yeterli olur. Yanına ben bir de erişte ekliyorum. Az bir tereyağında erişteyi kavuracağım önce bu şekilde. Üzerine az birazcık tuz ekleyip, e, sıcak suda ekledikten sonra kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde. Deneyecek olanlara <laughs> şimdiden afiyet olsun. Çok güzel bir menü oldu bence. Yanına da tabii ki de salata. Önce göbekleri doğruyorum. Ben sadece göbek ve havuç ekliyorum. E, diğerlerini eklemek istemedim. Bu ikisi bence yeterli ve çok güzel oluyor. Havucu da rendeledikten sonra göbeklerle birleştiriyorum. Bu tabak sos dökmeye uygun olmadığı için değiştirdim. E, zeytinyağı, biraz tuz ve balzamik sirkesi ekliyorum. Balzamik sirkesi gerçekten salatalara çok güzel bir tat veriyor. Ekstra limon e, koymanıza ya da başka bir ekşi koymanıza gerek yok. Bu kadar sirke de yeterli oluyor. Çok lezzetli, salatalara çok yakışıyor. E, salatamız da hazır. Önce karıştırıp bir tabağa alacağız. Salatamız da hazır. Tuzunu da döküyoruz. Deneyecek olanlara afiyet olsun arkadaşlar. otuz gün boyunca yaptığım yemekleri paylaşacağım. Belki sizlere de fikir olur. Hani bugün ne yapsam diye düşünüyorsanız belki aklınıza fikir gelmese yardımcı olurum. Burada somonun sosunu yapacağım. Biraz zeytinyağı koyuyorum. Ee, üzerine ne kadar seviyorsanız ekşi limon ekliyorsunuz. Biz biraz fazla seviyoruz. O yüzden limonu fazla ekliyorum. Hatta bu bile yeterli gelmedi. Bir daha ekliyorum. Sonra Birazcık sarımsak ekliyorum ve biraz da tuz ilave ediyorum. Burada artık tabağımızı hazırlıyoruz. Evet, eriştemiz hazır. Somon ekleyeceğim tabağa. Yanına fırın patates ve salatamız afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere de fikir verip yardımcı ol- olabilirim bu şekilde. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Ee, abone olup takip etmeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.